Hmm. Ha, arkadaşlar bu kedi hamile. Hmm, ama çok korkak. Hmm, çünkü daha onu yeni tanıyor, tanıyor beni. Ama çok korkuyor benden. Ee, onun adı Sincap. Çok tatlı. Ee, şimdi evet arkadaşlar size şey toprağı göstereceğim ama eğer gitmediyse bilmiyorum. Gittiyse gösteremem. Evet, gitmiş. Buradaydı. Evet, gitmiş. Şurada duruyordu. Gitmiş toprak. Evet. Ben de sincapı gösterebildim. Ee, bir de garip pamuk vardı. Onlar da yok. Gelmediler daha. Şu anda çok sıcak. Arkadaşlar ben soğuk diye üstüme kısa kollu giydim. Kollarımı sıvadım. Ee, hava kaç derece bilmiyorum. Ama çok sıcak. Yine şuraları gösterebilirim. Arkadaşlar bir de size e, arı ve e, yani arı ve örümceğin kavgasını göstereceğim. Şöyle göstereyim. E, örümcek onu galiba dövmeyi mi çalışıyor, ne yapıyorsa e, arı da onu onu sokmaya çalışıyor. Evet arkadaşlar, böyle arıların kavgasını isterseniz tekrar gösterebilirim. Kavga. E, kediler işte kavga ediyor. Şimdi burada var. Şöyle göstereyim. Evet, böyle gösterebilirim. Şöyle dışarılara yazlığımıza gelmiştik biz arkadaşlar. Ama bugün geri dönüyoruz. Ben de sizin için bir tane dönme, e, gitmeden bir video çekmek istedim. Çiçek de böyle ama adını bilmiyorum.
Böyle çiçekler vardı. Bir de böyle dedem satmıştı. Ama koptu bazı yerlere. Bu da böyle kaktüs gibi bir şey. Arkadaşlar bu lale çok güzeldi ama kediler üstüne geldiği için maalesef paramparça oldu. Çok seviyordum o laleyi ama maalesef arkadaşlar kedilerin gelebileceği yerlere koy, koymayın bence laleleriniz ya da sevdiğiniz çiçekleri, çünkü parçalıyorlar. Evet arkadaşlar böyle çekebiliyorum. Şu anda kedilerimiz gelseydi onları da çekebilirdim. Ama toprağa tekrar bakmaya gidiyorum. Eğer geldiyse size gösterebilirim. Bakalım. Yok. Evet arkadaşlar, hava çok bayağı yakıcı derecede. De, hava e, yani <laughs> çok yakıcı derecede olduğu için o da içeri girmiş. Ha, boncuk. Boncuk ayrı bir şey. Sincap o az önce gösterdiğim kedi şu tellere çıkıyor. Ya şu demirlere çıkıyor. Oradan boncuğu kesiyor arkadaşlar. Gözleriyle yeme, yemeye çalışıyor. Neyse böyle kısa özet geç, geçiveriyorum. Şimdi bunu, bunlar var. Böyle şunları göstereyim. Burada bir tane gübre toprağımız var. Böyle zeytin şeyleri falan burada buluyor. Evet, burada toprak var, gübre. Demeyeyim de toprak sadece. İşte böyle. Şöyle gösterebilirim. Evet. Böyle gösterebilirim. Burada da böyle var. Burada simitler var. Şöyle. Bayağı kuşları güzel. Ee, bizim burada balıklar var. Onları da çekebilirim. Ee, eğer vaktimiz olursa onlara vermeye getireceğiz bunları. Ee, bir de böyle hususlar. Arkadaşlar. Evet. Burada. Evet arkadaşlar, videomu burada sonlandırmak istiyorum. Herkese hoşça kalın ve bay bay.
So take aim and fly away. I've never been so wide awake.